Geç kaldım ya. Bir dakika, beslenmemi aldım mı? Evet. Süt. Evet, bu kalemim. Bu elmalı turtam, elmam, havucum, ekmeğim, bisküvi. Tamamdır. Şimdi içeri gidelim. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Yağmur da yağdı da. Zor gelebildik. Tamam çocuğum, anlıyorum seni. Geç otur yerine. Hocam bugünlük dersimiz ne? Çocuklar bugünkü dersimiz matematik. Emrehan. Geldim hocam. Efendim. Tahtada matematik iki kere iki kaç eder? Onu yaparım. Tamamdır hocam. Yaptım hocam. Aferin oğlum. iki kere iki kaç edermiş? iki kere iki dört eder öğretmenim. Şimdi de bir problem daha söylüyorum. Tam altı kere altı kaç eder? Tamam hocam. Yaptım hocam. altı kere altı kaç edermiş oğlum? otuz altı öğretmenim. Otur yerine oğlum. Teşekkür ederim. Bir şey değil hocam. Aa öndeki. Aa yine Ege gelmemiş. Çocuklar şimdi yoklamayı alıyorum. Dinleyiniz. Ege, Ufuk, Buğra, Batuhan, Yiğit, Emre, Emirhan burada, Merve burada, Papatya burada, Nilgül burada. Hocam birisi camı kırmış. Tamam, ben teneffüsten sonra yaptırırım onu. E hocam teneffüs çalmıştı ya. Ben de siz şeye git, toplantıya gittikten sonra hemen yaptım. Ali abi çağırdım. Sağ olsun o da yaptırdı camı. Tamam oğlum, çok teşekkür ederim. Otur yerine. Tamam hocam. Hocam dersimiz de müsaadenizle dersimizi yapalım. Arkadaşlar sıraya gelin. Çocuklar şimdi Emrehan yanıma gel. Bana kantinden bir tost, bir bir papa, bir tost, bir mösü, bir de ayran al. Hadi çocuğum. Tamamdır öğretmenim. Teşekkür ederim. Para nerede? Vereceğim. Al çocuğum. Teşekkür ederim öğretmenim. Hemen alıp geliyorum. Beni burada bekleyin. Getirdim hocam. Alın. Ayranınız burada. Tostunuz. Sağ ol çocuğum.
Geçin yerine. Emrehan. Buyurun hocam. Hemen diğer sıraya geç. Tamam hocam. Çocuklar da şey, şey aç kalıyor teneffüste beslenmenizi yapabilirsiniz. Tamam hocam. Ah, beslenme saati hemen yiyelim. Kaşar tost. Ah. Yumurta. Ah, yumurta kay. Ah. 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 Hep parçalanıyor. Aa hocam civciv. Aa sınıf. Arkadaşlar civciv uçtu. Civciv uçtu gitti. Ceviz'e çaktırmıyor. Çaktırma çaktırma çaktırma. Tamam hadi yiyelim. Ah. Ah. Oh. Hocam çöpe atmaya gidebilir miyim? Git çocuğum. Tamam hocam. Tamam hocam çöpümü attım da. Çöpümü attım da. Hocam. Söyle çocuğum. Şey tuvalete gidebilir miyim? Çok tuvaletim geldi. Git çocuğum. Yanına bir tane peçete al da. İşte öyle. Allah Allah. Öğretmen çok garip. O tuvaletimi yaptım. Yağmur da dinmiş. Hocam geldim. Otur çocuğum. Sağ ol. Evet, ne istiyorsunuz bizden? Çocuklar bir duyurumuz olacak. Bugün okuldan yani gelmeyen Emrehan gelmeyen yani Ege'ye de söylersin bunu. E çocuklar müdür beyin izniyle bu akşam, ay bu akşam diyorum ya. İki ay sonra isteyen Panorama örgütüne gidecek. Yani Panorama Müzesi'ne gidecek. Orada belki ister akvaryumları ister şeyleri müzeleri ziyarete gidebilirsiniz. Sizin işiniz değil ama velileriniz ya da gelirse, velileriniz falan gelirse beş beş lira vereceğiniz. Yüzde birlikte gelirseniz beş lira sadece gelirseniz ücretsiz. Ama kırk beş lira verip de ben ben de gitmeyeceğim ama arkadaşlar. Sizden gelsin. Tamam ben gidiyorum. Evet çocuklar zil çaldı, çıkın. Tamam hocam.
Hadi koşalım. Ay, akşam olmuş. Hocam akşam olmuş. Akşam olmuş ne? Tamam çocuklar. Akşam olmuşsa gidebilirsiniz. Bay bay hocam. Sabahleyin yine gelirim ben. Çocuklar herkese bay bay. Kalimero. Hadi meydan. Bay bay. Yes, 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 yes. Yes. Hadi gidelim eve. Ah sabah oldu. Öğretmen çiçek götüreceğim çünkü öğretmeni çok seviyorum. Aslında bugün öğretmenler günü. An aa düşüyorum. Aa çocuklar herkes çiçek getirmiş. Hocam. Gelin size bir sarılayım hocam. Hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun da sizin için alın. Çok çok, çok teşekkürler çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Her gün size layık olacağım. Aa, Emre bugün de gelmemiş. Hiç gelmiyor ki. Çocuklar ben buradayım. Fark ederseniz. Oturuyorum çocuğum. Hocam bakın benim şeyime şey yapıyorlar. Dedikodu yapıyorlar bana ya. Vurdum kafasına. Beynine kafanı koyacağım anında. Böyle gırdık canı var. Hayırdır onu arkadaş? Tamam sen sakinleş. Tamam hocam ya. Hocam ben bu lavaboya gidebilir miyim? Ne biçim sınıf arkadaş? Sen git kendi baban, babana söyle lan o lafları. Hayırdır sana? Şşt, Yiğit hayırdır sana? Tövbe tövbe ya. Adamın aklını bozuyorlar. Şurada şey okula geldik. Tövbe tövbe. Ah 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 ah. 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 Ah bir ton kan akıyor. Ah, ah biraz daha akıyor. Gittiğim yere kan akıyor ya. Ah. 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 Hala akıyor ya, şuraları bir sileyim. Ah. Tamam. Gideyim. Ah. Çocuğun bacağına ne oldu? Hocam. Ah. Hayırlı olsun düştüm de arkadaşlar için hayırlı bu durum. Bacağım çok kötü kanıyor. Çocuğum. İstersen şeye git. Ay hocam kanıyor. Ah. Hocam ben eve gidebilir miyim? Tabii çocuğum git. O durumda zaten okulda kalamaz. Ah, iyi dersler. Ah. Kanıyor ya. Ah.
Ah. Oh. Ne oluyor ya? Aa. Aa. Çukur açmışım. Olacak şey mi ya? Uf, hep düşüyorum. Şimdi gideyim eve de. Ah. Civciv benim, civciv benim. Aa! Uf, kendime bakayım şu aynada ya. Aa, sen ne tatlı şeysin öyle. Bak bak, bu tak diyor ya. Of, hep bunlar benim kanlarım hiç geçmemiş. Hemen gideyim ya. Pansuman yaptırayım. Evet. Of, evim de çok uzak ya. Hocam ya, kanamam geçti. Biraz önce yokken annemi aramıştım da. O, tamam oğlum. Ben geliyorum dedi. Müsaadenizle biraz sonra geleceğim. Tamam çocuğum, sen şeyde bekle. Dışarıda bekle. Ben senin yanına birisini göndereyim. Tamam hocam. Annemi bekleyeyim ben dışarıda. Yiğit oğlum. Ya git onun yanına. Yok, seninle kavga. Sinan oğlum, git onun yanına. Tamam hocam. Sinan, ne yapıyorsun? Ben senin yanında, hocam senin yanında bekliyorum. Şöyle, tamam. Bak ben şuraya otur. Gel sen de otur. Yok kanka, ben ayaktayım. Otur işte kanka. Yok kanka, ben ayaktayım. Tamam. Of, çok kötü acıyor. Acıyor mu kanka? Çok kötü. Kanka, şunu azıcık sileyim mi? Al sil kanka. Ah. Aa, aa, ah, ah, çok sağ ol. Biraz ağrısı dindi. Ay, acısı dindi. Ah. Ah. Ah, tamam, yürüyebilirim. Çok teşekkür ederim. Gel seni bir öpeyim. Muah. Ah. Tamam hocam. Oldu. Oldu. Arkadaşlar, filmimizi beğendiğiniz için çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, yarısını survival, yarısını crafting'de yaptım. Siz bazen crafting'de görmüş olabilirsiniz. Ama onların yarısı survival'da. Kalpler gözükmüyor arkadaşlar. Ama onları siz de bazen görüşmek istiyorum. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Başka bir yerde görüşmek üzere. Beğenin ya da beğenmeyin. Hoşçakalın. Abone olun. Takip kalın.